Herkese yeni videodan selam, ben Rexay. Bugün <clears throat> RonemaCraft. Abi Ronema'dan haricinde oynadığımı görmediniz değil mi? Uzun süredir şunu düşündüm. Hemen bir konuşma yapalım şuradayken. Ultra OP Skyblock'tayız bugün. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki ben sunucu tanıtımlarını 95-100 lira gibi bir şey yapıyorum. Ki ben de ücret almak zorundayım. Çünkü dediğim gibi deprem vesaire değil. Tamam, deprem çok dahil ettim de geçti artık. YouTube fazla bir ücret vermiyor. İzlenmeler 1 milyon 2 milyon olmadığı için. Ondan dolayı benim de YouTube için bir video çekmenin bir amacı olmalı. Birazcık kazanç tabii ki olmalı. Şimdi diyeceksiniz abi sen de para için yapıyorsun. Alakası yok. Şimdi gelip de siz YouTube'a reklam veriyorsunuz büyümek için değil mi? AdSense diye bir uygulamadan. AdSense sitesi YouTube'un. Ben oraya reklam vermek için bir bütçe ayırıyorum. Emin olun YouTube sunucu tanıtımlarından çıkarttığım, kazandığım bütçe o AdSense'in ödemesine %50'sine bile yetmiyor. O yüzden birazcık fiyatlar yüksek. Ama ben sizin için bir özellik yapacağım. Çünkü çok fazla sunucu açılıyor ve sunucuları açanlar hani ödeme yaptıkları için alamıyorlar tanıtımları. Ve ben 50 TL indirdim. Ve eğer benim Discord sunucumda bulunuyorsanız 40 TL indirimi yapıyoruz ve 40 TL tanıtımı çekiyoruz. Bana ulaşabilirsiniz. Şimdi OP Skyblock'tayız. Oğlum ben bir ada açayım lan ilk önce. İz. Dur. Sağ. İz. Hazır ada, hazır ada oğlum niye? Normal ada seçen var mıdır acaba? Fly. Bakalım bunların seviyesi var mı? Oha. Oo. Rexay ünlü müsün? Hayır. Rexay ünlü müsün nasıl bir soru ya? Güzel o. Mük. Bunlar kaç level veriyor bilmiyorum ama en çok kızıltaş veriyordu herhalde ya. Şimdi şu var kasalara bir gidelim. Kasalardı. Kasa. Kasa. Şimdi abi önceden YouTuber olsaydım var ya benim ne sunucularda oynuyordum ha. Etkinlik kasası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En nadir ne veriyorsun sen? Bak kızıltaş cevheri. Verdi mi hiç vermedi. Elmasından sonra. Bu ne? Günlük kasa. Günlük daha mı çok veriyor acaba? Dın. Abi günlük nerede? Vermiyorum oğlum ha. Turuncu olan lan burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Şimdi isko yapalım. İsko. Bak şimdi. Gençler videodayım. He. Tamam, çok ergen miyim ya ben? Elmas blok bende var mıydı? Yoktu. Şunu şöyle yapıp ayarlar. Otomatik satıcı aç. Bunu yap. Ne yapayım yazan çıkar mı? Deniz feneri. Blok. Deniz feneri, deniz feneri, deniz feneri, deniz feneri 10.000 veriyor. Bu ne? Nedir tuğlası? Nedir tuğlası? 320.000.
Yes. Aleykümselam. Bunun depo özelliği vardı, bir dakika. Depolasın. Şunu da depolayalım. Rexay kaça bana? 6.5K. Aha. TP. <laughs> Abi benim yine dolandırıcılık. <laughs> Benim yine dolandırıcılık haddi hesabı yok. Evet, bugün Welter'i tanıtım. <laughs> Abi ya para için hiçbir şey yapmam. Kabul Rexay. Oğlum atmadın ki. Ay. Oğlum bunların ikisi de aynı şey denmiş lan. Biri RVIP, biri MVP, ikisi sıralama 4'te. Onun avradını. İskup kınak. İskup kınaçk. <laughs> Abi bak. <laughs> Abi YouTuber'ların hiçbir avantajı yok. Sağda şey var mı? Oh. <laughs> Welter 53. Aha. <laughs> Abi. Abi. Teşekkür ederim. YT'ler kazanmıyor. Kaç? 188 milyon oldu. <laughs> Çok iyi olay ya. <laughs> Teşekkür ederim bari. Ada leveline bak dedi de güzel güzel. Şurada benim spawnerlarım vardı. Ben nereye koydum spawnerları? PV mi? YouTube. Oğlum benim niye kanalımı hala kimse bilmiyor? Canın sağ olsun. Kafana göre. Tamam şimdi tarihin en iyi warp'ında zengin ol. Is warp Mizdo. Lan oğlum. <laughs> Abi dur sakin. Tabii. İşte ya YouTuber farkı. <laughs> Bak şimdi kendimi Enes Batur gibi görüyorum. Şaka şaka. Oyuncu oğlum isme bak lan. Gel hadi çekinelim hadi. Hadi Rexay'la foto. Kanka nereye bakayım? <laughs> Levele bak. <laughs> Ada levele bak. <laughs> Is upgrade.
Ne gereksinim istiyor ki? 500 KT istiyor. Bak şimdi 500 KT atmaz mı? <laughs> Çok iyi olay. Büyük küstür. <laughs> Ben böyle. <laughs> Tamam. Velten ne diyor acaba? Anana <laughs> Sıra. Oğlum ne? Lan oğlum. <laughs> Lan dur. Bir dakika. Knok. Sakin ol. Hala atıyor. Psikopat. Aa. <laughs> Teşekkür ederim. Sıralama 635'e çıktım. Çok bir şey de değilmiş lan. Oğlum ada levelleri kaç lan bunların? Knok hala atıyormuş bu arada. <laughs> Tamam videoya çıktın lan, abartma lan. On geri istiyormuş ben videoda sonunda. Dur. Al işte kazmam da yok ki. Kit. Kazmam yok la. Harbi kazmam yok la. Nasıl saçma. <laughs> Knok direkt adaya yazsaydınız. <laughs> Levele bak hele. Vallahi kiti verdim. Kim abone oldu bana az önce, ona da bir... He. Videodayım deyince acaba ne yapacak? <laughs> Dur dur dur. Videoda olunca ne oluyor ki? Rexay al şunları. Ne alayım lan daha? Aha.
<laughs> Oo, paşam yarasın. Oo. Oo. <laughs> Sıfırdan OPSkyBlock. Oo, 3 trilyon. Anayın. Bloğun içinde kalıyorum la. Dur. Aha, adama oyladılar. Birisi adama para... Bir pol <laughs> rank gider. <laughs> Harbiden YouTuber'dan. Lan! Knok neredesin ha? Bu ne? Oo, onun avradını şakasın sen. Aa. Şakasın sen. Az da para kasalım lan. Depoyu aç. Kırmızı kum taşı. Blok. Kırmızı kum taşı. Ya çok değilmiş lan. Kız zümrüt falan. Zümrüt cevheri. Aa! Zümrüt cevheri mi? Zümrüt cevheri. Cevher olan. La oğlum daha ne atacaksın? <laughs> Gelin bir ara fotoğraf çekinelim. Arkadaşlar Knok ve Velter'a teşekkür ediyorum bu video için. Oğlum cansınız lan. <laughs> Oyuncuya da teşekkür ederim, o da adamda durduğu için. Neyse durun, şunları dizeceğiz. Ondan sonra video yükleyeyim de sevinsinler lan oğlum, çok sevdim lan sizi. Çıkar sen de, çıkar çıkar çıkar.
Oo tamam. Thumbnail hazır. Tamam. Ayçiçek spawner. Ayçiçek spawner neye yarıyor? Ayçiçek spawner satılıyor herhalde. Ayarlar. Otomatik satışa ver. Deniz feneri, koyu kırmızı kumtaş. Bunlar hep blok lan. Kırmızı kumtaş, deniz feneri, elmas cevheri. Verdikleriniz hep blok SP değil mi? Bunlar hep blok spawner la. Koyu prizmarin mesela bak şimdi. Depoyu açtın. Saat seviye yükselt. Seviye yükselmiyor. Hangileri la? Bu niye? Ha, tamam. Şimdi elmas blok şey. Yükselt. Deniz feneri de level. Deniz feneri var mı bende? Deniz feneri yok. Deniz fenerini şuraya yerleştirelim. Ayarlar. Depo. 7 seviye deniz feneri. Demir blok. Demir blok level. Ayarlar. Otomatik satışa alalım bir seviye hop. Z. Oyuncu bir dur bir. Sünger. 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 Sünger de seviye. Sünger de seviye. Ayarlar. Depo. Seviye yüksel sünger. Evet fark ettim. Nether tuğlası da seviye. Bunu da ayarlar. Depo yapıyoruz ve bunu da yükseltip. Zaten şurada spawner'ı sat deyince bakın. Deniz feneri. Deniz feneri var mıydı ya bende? Deniz feneri. Sağ olun. Kuvars cevheri var mı? Kuvars var. Deniz feneri. Deniz feneri az önce lan şuradaydı. Johnson. Şimdi koyu oğlum ne kadar spawn koyu prizmarım burada. Kaç seviye oluyor ki maksimum? 100 seviye. 146. Dur bir 32 deneyelim. 78 oldu. Bir 16 daha deneyelim. 94. 1 1 2 3 4 daha deneyelim. 98. Ne? Matematiğime tüküreyim. 100 seviye.
Ayarlar, depo. Seviye yükselt, koyu prizmarin. Koyu prizmarin. Neyi alayım? Oğlum lan. Bir dakika lan, blok. 6. evre daha yüksek lan. Lan oğlum sakin lan lan. Sandık dondu. Doldu. Tamam lan tamam. Oğlum. Al şunları diyor. Envanterim boş ya. Oğlum onu anladık lan. Oyunun en değerli blokları altın bloğu zaten. Şunlar niye böyle tek tek atılıyor? Sınırsız AC. AC. Oh! Şimdi ben bu spawnerlar nerede lan? Random attım bunları. Spawner ha burada. Nether tuğlası var mı bende? Nether tuğlası. Nether tuğlası. Nether. Ha burada. Ver. Gel daha var. Oğlum ne veriyorsunuz lan o kadar? Kırmızı kum taşı var mı lan bende? Kırmızı kum taşı. Yokmuş. Artık var. Hem de 100 seviye olacak kadar. Kuvars cevheri, kırmızı kum taşı. Kırmızı kum taşı. 64 doğru lan, şöyle yapacağız. Şöyle atalım. 90. 10 tane daha lazım. Seviye yüksel, 10 tane daha. Oğlum yeter lan, durun. Tamam. Sakin ya. Seviye yükselt. Kırmızı kum taşı. Kırmızı kum taşı ayarlar depo. Ayarlar depo. Şuna yüklen. Kırmızı zümrüt blok. Zümrüt blok burada. Bu ne? Kuvars cevheri. Kuvars cevheri nerede? Şurada. Seviye yükselt. Rexay yeter bu kadar para. Artar oğlum. Harbiden artar var da. Bakın şimdi. Mesela şu kuvars cevherinin spawner deposuna bak.
Ananı avradını lan. İstop kaçtı ki? İstop. Birinci, dördüncü bunlar da ben... Oha 4 değilmiş lan, dur. Ada seviyesine bak. Benimki kaç? 407 oldu. Buradaki en değerli şey zümrüt cevheriydi sanırım. Depo. Bunları ayarlar. Depoyu kapat. Otomatik satışı aç. Oğlum ben depoya gerek duymuyorum ki. <laughs> Ciddiyim, şey var zaten. O kadar altın varken. Oo, tamam bu zaten altın. Şunların çok fazla dur. Demir blok zaten altındır. Şunu ayarla. Depo, hop. Depo, hop. Depo, hop. Depo, hop. Oğlum 15.3'ten hiç ayrı değişmiyor. Tamam bak şimdi. Depo, hop. Tamam. Şimdi bal. <laughs> Bal top. Depo. Adaya geçin. TP atayım. Ye oha lan. Oh tamam, şimdi bunların adasını da gez gez bitmeyecek büyük ihtimalle. Şimdi fit komutu vardır herhalde. Fit. Oh. Adamlar şehir yapmış lan, bir dakika. Belediye. Oğlum dur, tanıtma lan, ben gezeceğim. Kale var burada. Obsidyen kalesi var lan. Bak bak buna bak. Neredesiniz? Ne en iyisi? Oğlum arkandayım zaten, dönüp dönüp bakıyorum.
<laughs> Sistemleri gösteriyor. 66'dan 9 çıkarınca kaç çıkıyor lan? 59. 55. Oğlum <laughs> bilemediler lan 10 saattir. Bura ne? Abdest alıyoruz orada. <laughs> Ben yiyemiyorum ya, da korunuyor. Buralar ne oğlum ya? Oğlum bu ne? Oy oy. Bak şimdi. Bakalım kaç kişi gelecek. Ay, register geldi. Tamam, Knok geldi. Fazla gelen yok ya, güzel. Aa, gelen var lan. Dur. Maviş geldi, maviş. Tamam, Walter geldi. Walter. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yorum atmayı da RonemaCraft'ın IP'sini, Discord'un her şeyi aşağıya bırakacağım. Gelebilirsiniz. Ben çok yavaş kasılıyorum. Siz de benimle kasılabilirsiniz. Adamıza alım olursa Discord üzerinden olacak. Discord'a gelmek için de aşağıya link bırakacağım. Gelebilir. Oğlum Knok ne yapıyorsun? <laughs> Çok iyi. Öyle. 407 4.17 trilyon kastık. Biliyorsunuz YouTuber'larda fark yok. Tövbe tövbe. Severim. Severim. Görüşmek üzere. Bay bay.